O pikap, bu pikap, şu pikap der misin?
O pikap, bu kitap, şu pikap, şu kitap, kitap. Ama söyleyemiyorum.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
O kitap.
Kitap değil, pikap.
O kitap, bu Bu o kitap.
Pikap, pikap. Hayır, pikap, pikap, pikap.
O
Çok da komik. Troll seni.
O pikap, bu pikap, şu pikap. Pikap mı? Pikap'ı bilmiyoruz ki ya. Pikap. Kafam karıştı benim ya. Dinlensin diye beğenimi evde bıraktım geldim ben.
Yazık bu Laz'a ki değil Lüleburgaz'a.
Okumam lazım. O pick up, bu pika. Bir şey değil mi? Ben geri zekalıyım. O pick up, bu pick up. <laughs> Olmadı. O pick up, bu pick up. Hayır, ben yapamıyorum.
O pikap, bu pikap.
O pika, şu pika, bu pika. O pikap, şu kipa.
O pikap, bu pikap, şu pikap. O pikap, bu pikap, şu kitap.
Pikap, şu pikap, bu pikap. O pikap, şu pikap, bu
Kitap, bu kitap, şu kitap.
Kitap değil, pikap.
O pikap, şu pikap, bu pikap.
O pikap, şu pikap, o pikap. <laughs> O kitap, ki pikap, o pikap, şu ki pikap, bu kitap.
O pikap şu bu o
O pikap, şu o pikap, o bu pikap, şu pikap.
O pikap, bu pikap, şu pikap.
Pikap ol.
O pikap, bu pikap olmuyor ya.
O pick up, bu kip.
O pikap, şu
O kip up, <laughs> bu kip up, şu kip up. Doğru mu?
Hayır, kipap dedin.
Ne?
Pikap.
Ha, pick up. <laughs> Tamam.